Çok uzun bir aranın ardından herkese tekrar merhaba. Sanırım çoğunuz Büşra neden bu kadar uzun süredir video paylaşmıyorsun diye soruyorsunuzdur. Bu süreçte hayatımda birçok değişiklik oldu. Yeni şeyler denedim, kendime ve sevdiklerime daha fazla zaman ayırdım. Ama en önemlisi biraz durup Büşra ne yapmak istiyor sorusunun cevabını aradım. Bu süreç beni daha iyi bir şekilde yeniden buraya, sizlerin karşısına getirdi. Artık eskisi gibi Türkçe içerik üretmeye yeniden başlamaya ve her hafta sizlerle güzel videolar paylaşmaya hazırım. Bu şekilde özden başlarsak daha mini bir topluluk ve sıcak bir bağımız olur diye düşünüyorum. İlk videomda çok sevdiğiniz bir konuyla başlıyor. Oda düzenleme. Beni uzun süre beklediğiniz için teşekkür ederim. Bu videodaki eski takipçilerim. Sizlere minnettarım. Hep destek oldunuz ve aramıza yeni katılanlar hoş geldiniz. Eminim bu toplulukta kendinizi çok rahat hissedeceksiniz. Hadi şimdi odamıza geçelim ve bu güzel dönüşümü başlatalım. Nerelerdeyim, neler oldu, şimdilerde neler yapıyorum hepsini bu videoda konuşalım istiyorum ama önce biraz videomuzun teması dönüştüreceğim odamdan bahsedeyim. Bu odadan artık gerçekten sıkılmıştım. Renkler, tasarım pek de hoşuma gitmemeye başladı. Bu yüzden biraz daha tatlı ve sevimli bir hale dönüştürmeye çalışacağım. İlk olarak perdeyle başladım. Pembe perdeler bence farklı bir ambiyans kattı. Üstelik biraz romantik bir model seçtim. Yani o klasik store perde görüntüsünden çıkmak istedim. Perdeyi kenarlardan bağladım ve aynı eski zamanlardaki gibi biraz daha şık bir görüntü elde etmeye çalıştım. Ama tabii ki bir şey eksik. Bu perdeye kendim yaptığım mini kurdelelerden ekledim ve daha tatlı olmasını sağladım. Tam bir kız odası perdesi oldu. Sırada şu kahverengi nevresim takımını değiştirmek var. Gerçekten artık çok sıkıcı geliyor kendisi bana. Bu arada odamın temasını pembe coquette tarzı yapmak istiyorum. Bu yüzden teyzeme böyle bir nevresim takımı diktirdim. Eğer izliyorsa onu çok seviyorum. Önce çarşafımı yatağıma seriyorum. Ardından yastık kılıflarını geçirip süreci tamamlayacağım. YouTube'da içerik üretmek mesleki olarak bazen bana çok yalnız hissettiriyordu. Hep bir kurumsal hayatı merak ediyordum. Yani iş arkadaşlığı nasıldır, bir ekibin parçası olmak nasıldır diye soru işaretlerim vardı. Acı bir tecrübeyle hiç de bana göre olmadığını öğrendim. İstifa ettim.
Yatağın üstüne minik peluşlar yerleştireceğim. Bunlardan biri de tabii ki kedim Sütlaç. Biraz kıskanç bir kedi ama olsun. Şaka şaka, o aslında küçük bir şekerle oyun oynuyor. En çok Sütlaç özlediniz değil mi? İtiraf edin. Ben de öyle tahmin ediyorum. Komodinimdeki aksesuarları değiştirmeye başlıyorum. Tabii ki ilk olarak tozunu alalım. Bu dönüşümler sayesinde güzel bir de temizlik yapmış oluyorum aslında. Bu yüzden annem bu videoları çok seviyor bence. İlk olarak abajurumu açıyorum. Yatağımla o kadar uyumlu ki bence çok tatlı oldu. Hemen yanına makyaj aynası yerleştirmek istiyorum. Bu da böyle motifleri olan kalp şeklinde bir ayna. Sütlaç yeni kargo paketlerimizi denetliyor. Biliyorsunuz bu onun görevi. Bu yüzden tüm poşetleri kokluyor. İşte aynamız da burada. Hemen alt paneline takıyorum ve komodinimin üstüne yerleştiriyorum. Kargo poşetlerimizi geri dönüşüme atıyoruz ama tabii ki Sütlaç izin verirse. Sıradaki pakette bazı takı kutuları ve tabaklar var. Bunları odanın farklı yerlerinde de kullanacağım. Bu yüzden böyle birkaç tane satın aldım. İnanılmaz güzel yapmışlar. Bunlar sanırım ev yapımı bu arada.
Şuraya bir şamdan ve bir mum yerleştirelim. Yanına da tabii ki masa saatimi yerleştiriyorum. Ben böyle mumları çok seviyorum. Özellikle kokulu olanlara bayılıyorum. Yiyesim geliyor nedense. İşte komodinimin üstü de hazır. Bu kelime çok zor. Bence çok şirin oldu ama bir mumu yanlış yerleştirdiğimden dolayı abajurumun kumaşı biraz yandı. Neyse olsun, nazar boncuğu oldu. Çok akıllı bir kızım. Yere yeni aldığım pembe halıyı seriyorum. Pembelerin tonları biraz farklı oldu ama bence pek kötü durmadı. Ton sür ton yapıyoruz diyelim artık. Bir iç mimar izlese gözleri kan ağlar ama neyse, güzel bir peluş halı. İşte benim tatlı kedim de burada beni izliyor. <laughs> Burada da yeni aldığım terliklerim var. Odayla uyumlu olması için yeni terliklerimi yerleştiriyorum. Pek uyumlu olmadı ama olsun, terlik artık. Artık masa düzenlemeye geçebiliriz. İlk olarak masamı güzelce bir temizlemek istiyorum. Çünkü uzun zamandır temizlememiştim. Daha doğrusu uzun zamandır bu yaşam alanımla hiç ilgilenememiştim. Bu yüzden üstündeki tozları almam gerekiyor. Önce duvardaki panoyu, sonra masamın üstünü güzelce temizliyorum. Bu tarz yenilemeler bana çok iyi geliyor. Temizlik yapmayı, tırnak içinde sadece videolarda ve yeni temalar uygulamayı çok seviyorum. Keşke bana bir oda verseler, böyle sonsuza kadar onu değiştire değiştire video çeksem. Son haline bakıp mutlu oluyorum en sonunda. Sonra onu tekrar değiştirmek istiyorum. Bu böyle bir döngü. Bilmiyorum, bu takıntı sadece bende mi var ya da ben bu işin keyfini aldığım için mi bana böyle geliyor? Çok bilmiyorum ama aranızda benim gibi hisseden, düşünen varsa onlar beni anlıyor. <laughs> İşte şimdi buraya kırtasiye malzemelerimi yerleştirmeye sıra geldi. Biraz defter, stickerlar, aksesuarlar artık panomda yerlerini alıyorlar. Aksesuarlar gerçekten çok güzel gözüküyor. Şimdi ise pembe tonlardaki bantlarımı bu kutuya yerleştireceğim. Ardından yanındaki bölmeye zımbamı yerleştiriyorum. Buraya elimin altında olması gereken eşyaları yerleştirmeye özen gösteriyorum. İşte burada da mini bir düzenleyici kap satın aldım. Bu da yine melodi temalı. Bu masanın teması melodi karakteri oldu. Böyle coquette temasında inci, pembe ve melodi olmazsa olmaz biliyorsunuz. Bu yüzden ben de bunları birleştirmeye özen gösterdim. Panoya şöyle ışıklı bir aksesuar asıyorum. Bu asimetrik aynayı kurdeleyle süslüyorum ve yanına mini bir peluş yerleştiriyorum. Kulaklıklar, bantlar, işte her şey burada yerini alıyor.
Ve tabii ki kalemler. Pembe tonlardaki işaretleme kalemlerim, mekanik kalemlerim, iğne uçlu kalemlerim ve squishy kalemleri kalemliklerime yerleştiriyorum. Artık masamın üstüne geçebiliriz. Masa üstünde ilk olarak divan hoparlörümü yerleştiriyorum. Daha sonra masamın üstüne yerleştirdiğim bu sepete suluklarımı ve termoslarımı yerleştiriyorum. Bunu yeni aldım. Şeffaf ve çok tatlı. Bu da yine günlük su ihtiyacımı karşılamak için masamda duracak. Diğeri ise yıllardır var olan pembe termosum. Burayı mini defterlerimle ve bal mumu mühürlerimi doldurduğum çantamı yerleştirerek tamamlıyorum. Hemen yanına aynı aynadan bir tane daha yerleştiriyorum. Ve tabii ki pembe tonlardaki markerlarımı yerleştiriyorum. Yine birkaç mum olmazsa olmazlarımdandır artık biliyorsunuz. Bu arada siz de benim olmazsa olmazlarımdanmışsınız, onu anladım. Bazen uzaklaşmak kötü bir şeymiş gibi görünse de aslında o mesafe bize çok şey öğretir. Bana her şeyin mükemmel olması gerekmediğini, asıl önemli olanın dürüstlük ve samimiyet olduğunu öğretti. Bu deneyim hayatın iniş çıkışlarına karşı daha güçlü bir şekilde durabilmeyi ve her şeye rağmen yola devam edebilmenin ne kadar kıymetli olduğunu anlamamı sağladı. Bu yolculukta sizlerin desteğini, sıcaklığını, paylaşımlarını her zaman yanımda hissettim. Cevap veremesem de yazdığınız mesajları, yorumları tek tek okudum. Ve bu bana hep şunu hatırlattı. Biz birlikte daha güçlüyüz. İşte bu yüzden burada yeniden adım atmak benim için sadece bir başlangıç değil, aynı zamanda bir yeniden doğuş.
İşte bu odadaki favori ürünüm. Bu kalem standı. İçindeki sıvı o kadar güzel hareket ediyor ki bunun bir ismi var mı bilmiyorum. Sürekli bununla oynamak istiyorum. Neyse, düzenlemeye devam edelim. Tabletimi ve onun aksesuarlarını yerleştiriyorum. İşte masam hazır. Bence çok tatlı oldu. Sütlaç da masamdaki yerini aldı ve o da bizi izliyor. Hadi şimdi diğer kırtasiye malzemelerimi bu düzenleyiciye yerleştirelim. Bu aslında bir servis arabası, biliyorsunuzdur. İlk olarak ikinci set markerlarımı sırayla bu kutuya yerleştireceğim.
En üst bölmeye kitaplar ve kalemliğimi yerleştiriyorum. Ayrıca birkaç tane de işaretleme kalemi koydum. İkinci çekmeceye sulu boyam ve defterlerimi yerleştiriyorum. Şu albümü çok seviyorum. Kalp şeklinde bir penceresi var. Rengi ve boyutu da çok tatlı bence. Burada da mini sticker kitapçıklarım var. Hemen onları da kendi bölmesine yerleştiriyorum. Köşeye bir mum ve diğer aksesuarlarla bu katı da tamamlıyorum. En alt bölmeye ise en büyük defterlerim, kitaplarım ve büyük sticker kitapçıklarımı yerleştiriyorum. Bu düzenleyici gerçekten çok fazla eşya alıyor. Ve işte bu güzel masanın son hali. Bence çok sevimli oldu. Sırada kozmetik eşyalarımın masasını düzenlemek var. İlk olarak tabii ki temizliyorum. Sonrasında eşyalarımı sırayla yerleştirmeye devam ediyorum. Burada makyaj malzemelerim, parfümlerim, cilt bakım ürünlerim var.
Ve işte tamamen bitti. Nasıl buldunuz? Bugün odamı yeniliyorum ama aslında bu süreç sadece bir başlangıç. Kendime, kanalıma ve size olan bağlılığımı yeniden keşfetmek için atılan ilk adım. Sizlerle her hafta yepyeni videolar paylaşmak istiyorum. Fikirlerinize, önerilerinize ve desteklerinize her zamanki gibi çok ihtiyacım var. Yeni yaşam alanımı, yeni odamı ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz ve size ilham olur. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.